Muameleci takım neredeydi? O fotoğrafı görünce içim sızladı. Tuhaf bir yalnızlık hissettim. Bu kadar mıyız dedim kendi kendime. Yanlışım olmalıydı. Fotoğrafı daha da büyüttüm. Aydınlıkta fenerle dolaşan Diyojen gibi bizden birilerini aradı gözlerim. Hani böyle bir zamanda birlik ve beraberlik için yalnız değilsiniz mesajı verilmesi gerekir ya. Hem de el memleketinde dost aramaz mı gözler? Uzatıp sizin de canınızı sıkmayayım. Anladınız sanırım. Adanaspor maçında protokol tribününde AK Parti Milletvekili Orhan Kırcalı ile C H P Milletvekili Neslihan Hancıoğlu'nun fotoğraflarını sosyal medyada gördüm. Biraz ötelerinde Samsunspor Derneği Yönetim Kurulu üyesi başarılı iş insanı Vernaz Akyol Haznedar'la SAMKON Başkanı Samsun Aşığı Kaya Aşçı vardı. Yan yana bile oturmamışlar. Sosyal mesafeye dikkat etmişlerdi. Bu fotoğraf benim için oldukça anlamlıydı ve çok şey ifade ediyordu. Orhan Kırcalı ile Kaya Aşçı'yı kutluyor, Neslihan Hancıoğlu ile Vennaz Akyol Haznedar'ı böylesine önemli bir maçta Samsunspor'u yalnız bırakmadıkları için cesur yürek olarak alkışlıyorum. O yüzden bizim sporculuktan gelen başarılı spor servisi müdürü kardeşimiz Esra Vural'a o haber için iki yürekli kadın başlığını atmasını tembih ettim. Öyle ya, Samsunspor'un en önemli gününde neredeydi muameleci takımı? Muafiyet belgeleri mi yoktu? Kısıtlamaya mı takılacaklardı? Kimlerden mi söz ediyorum? Başarılı kutlamalarda görüntüye girmek için takla atanlarla seçim döneminde Samsunspor atkılı fotoğrafları paylaşarak kırmızı beyaz aşkını anlatanlardan söz ediyorum elbette. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç'un Samsunspor'a yaşatılan haksızlıkları dile getirdiği bir yerde bu şehre emanet ettiklerimiz neden suskun kalır? Samsunsporlular iki yürekli kadını da şakşakçı muamelecileri de hatırlayacaktır. Onlar Samsunspor taraftarının balık değil fil hafızalı olduğunu anlayacak ve taşları bağlayıp köpekleri salanlar işte o zaman pişmanlık duyacak.